Sizlerle birlikte dans oynuyoruz.
Ee, Kerim yanlış.
Bugün tek
Kerim, Kerim sen de bilmeden baştan yapıyoruz. Bir, iki, üç. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte doğrusu bitirmeye çalışacağım, bakalım bitirebilecek miyiz?
tek gözlüğüyle şimdi geçmeye hazırız.
Arkadaşlar bu arada Kerim'e dedim.
Tek tek gözlü canavara.
Ya, özür dilerim Kerim ana size birazcık. Ay sizin Kerim.
Eskiden ona sik diyordum, şimdi tek eskiden ona sik diyordum, şimdi tek gözlü canavar diyeceğim.
Evet, Kerim'in artık sik demesi yasak. Tek gözlü yaratık demesi lazım. Ve bugün iki kişilik oynayacağım.
Evet. Ama ben yokum maalesef.
Evet.
Çünkü babamdan
<laughs> Ee, arkadaşlar on beş gün tatilde galiba oynarız. Ama bakın. Kerim'in Kerim'e istik atmayın.
Aa, bunlarla bitiririz bu oyunu.
Elinde çekiç var oğlum, ben bundan e,
Canavarları döversin.
canavarları döveceğim. Evet. Oğlum benim elimde çekiç var. Ben niye dövmüyorum onları? Benim çekiç anahtarım. <laughs> Ay. Çekiçle ben kapıyı kıracağım. Uuu.
Kırın.
Bak bu ölecek. Hadi. Hadi be.
Kapıyı açıyor.
Paralar var.
Ablacığım biz kaçıyoruz burayı.
Bazı arkadaşlar arkadan sesler gelebilir. Film açtık.
Pısı değil, e, pıs en tehlikeli hayvan.
Ne?
Hayvan
Screech, Screech var.
sıkış.
Diyemiyorum. Sen deme, sen hiçbir şey.
Pıs.
Aa, çakmak çıktı. Hayır.
Evet, iyi.
Çekidim.
Ha, canavar.
Hayır. Ice, ice.
Ağaç geldi. Çok gözlü canavar.
Gel bakayım.
Evet.
Kız dolaba girdin niye? Şunu alayım da gideyim. Gitti.
Aa, gitti.
Karapar. Evet arkadaşlar, bana abone olanlara Robux veriyorum dermişim.
Şimdi babam yesin.
Şibili dap. <laughs>
Ya, gibi tuvalet.
Arkadaşlar bazen de ee, niye az önce konuşmadık diyorsunuz.
Oldu, bir şey diyeceğim.
Bazen annem geliyor.
Tek gözlü canavarı asla bilmiyorum.
Aa, yara bandı. Ice beni dövmüş.
Biz hızlıyız ama tek gözlü canavar daha da çok.
Arkadaşlar yara bandı, yara bandı.
Biz hızlıyız ama tek gözlü canavar daha da çok hızlı.
Ya kız gitti ya. Koş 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 koş.
Neye gitti?
Fıtı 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 fıtı.
Buraya gitmiş. Pıtı pıtı pıtı.
Koş koş koş. Ne oldu lan?
Yok.
Hayır. Ya ben demedim mi?
Ya yanlış. Yanlış kapıyı seçmiş oğlum.
Kesin var ya, ne oldu biliyor musun?
Ha.
Yanlış kapıyı seçti. Canı da azdı Ice'dan dolayı, o yüzden öldü.
Ice
Birazcık sesini açalım. Bu oyun korku oyunu.
Yoş, yoş.
Ben kapıya bakabilir miyim? Bakamaz mıyım? Şöyle anlaşılır.
O yazıyor.
Şöyle içinden. O içinden almış.
İçine girsene. İçine gir.
Bak şansım o piti piti kameramane sepeti terazi lastik K X X K D X.
Oradan gideceksin.
Dur dostum. Ölmeden önce son bir dileğini istemek ister misin?
Evet.
Abi ben niye? Ya abi sen sen niye ayı gibi vurdun bana?
Ya mesela şu mor yaratık gelseydi, mor yaratık gelseydi hemen ölürdük.
Aa elmas elmas elmas. Bak bunlardan çok para geliyor bakalım.
Bakın mor yaratık bütün canımızı azaltıyor ve hemen öldürüyor. Tek atıp öldürüyor.
Hayır o zor mod, zor modda. Aa doğru, zor modu oynayalım mı arkadaşlar bu akşam?
Evet. Bu dost.
Doors.
Dost Huggy botu.
Hayır hayır öyle bir şey yok ki.
Ya oğlum ben. Skibidi geliyor.
Rush geldi mi?
Skibidi geliyor.
Çekici.
Dam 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 yes.
Aa dur, burada bir şeyler var mı?
Yes.
Ya ben zaten ışığa gerek yok ki. Ben sadece doksanda ışığa gerek var.
Ya çarpma al ya.
Ben
Çarp çarpma almıyorsun. Niye?
tamam dur. on sekiz.
Tamam. Şimdi engellerini tak. Çok kolay.
Ne oluyor lan? Rush mı geliyor? Her zaman yağmur sesini rush. Hayır. Hayır
Çıkmıyor baba.
bu mektuplar ne ki? Dost mu gönderdi? İçini açtığımızda diyecek ki sen öleceksin.
Bence içinde şey yazıyor. Si tek gözcü canavar seni öldürecek. O çok zor.
E yani sik seni öl. Ödüm koptu, rush geliyor gibi geldi bana.
Raşit. O.
Aç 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 aç. Çekişimle kapıya vuracağım.
Onu kırıldı lan. Kırıldı kırıldı. Ya tek oğlum bunlara.
On. Bak buraya vuracağım.
Ya bir tane aklına gelsin şurada uzakla gelsin bizim yanımıza. Tek olmayınca.
Titan kameramandan bunun büyüğünü alsam taşıyabilir miyim?
Ha yaşı dövmezsin sen. Yaş.
Rush'ı döveceğim.
Yaş.
Rush gelirse. <laughs>
Kırıldı lan.
O bu pıs geldi.
Gel. yirmi bir. Niye gösteriyor ki? yirmi bir. yirmi iki. Niye gösterdi? Aa gösterdi, bazen bug oluyor. yirmi üç. iki bin yirmi üçün yirmi üçünü bulduk. Al bakayım. Koş.
Yaş geliyor. Al.
Abi.
Bir şey diyeceğim mi?
<laughs>
Uğraşamasaydın ölüydün ha.
Abi bir şey diyeyim mi? Rush hayatta en ref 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 net ref net yirmi dört.
Ya çakma çalış. Ya senin kılıcın ışık yapıyor ya.
Ben geri gidiyorum galiba.
Hayır. Aa.
yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi,
Bence gözleri geleceksin.
yirmi sekiz.
Gözler. <gasps>
Oh, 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 oh.
Gözüm. Lan gö orada göz vardı.
Oh, kaç, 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 kaç.
Göz var lan.
Lan bu ne?
Göz var. Bak suya. Bu suya bak.
Kerem, e, gözler gelince ne oluyordu? Rush gelmiyor muydu?
Tek gözlü canavar geliyordu.
Oo, demek ki sağ...
Bak göz. Tek gözlü canavara gidiyordu.
Ben bir şey buldum lan.
E.
Bak.
Ha.
Bu gelince bak bu e, bak şunlar gelince şu gözler Rush hiçbir zaman gelmiyor.
E.
Demek ki bu gözlerden korkuyor mu yoksa? Kerim tek gözlü yaratan söyleyelim hadi. Rush senden korkuyor. Aa, siktir. Oğlum şu yağmur sesini bak. Rush'ı benzemiyor mu ya?
Ya başladı bana.
Oyun sesini full yaptığım Oyun sesini full yaptığım için.
Aa.
Aa geliyor Mahmut Efendi. Ben unuttum Mahmut Efendi. Tek gözlü yaratık. Abi öldük. Net öldük. Net öldük. Net öldük. Net öldük. Net öldük. Net öldük. Buna mı geçeceğim? Hayır. Abi sen ne ara? Abi bu abi <laughs> öldük.
Bu yaratık Hep benim başım ya.
Yine C K öldün.
Ya. Oğlum sen oyun oyun öveyim diyorsun ya.
Bak Kerim. iki yüz. Ben bir daha envanter almayacağım onu.
Nubus. Ne? Nubus versene daha iyi.
Hadi be, o kadar da değil. Oyunu bence girilmesi Robux'ta olma. Ne oluyor lan? Kaç? Yedi. La la. Lan hazine! Oh my god! Arkadaşlar.
Çok paramız oldu hazineyi açınca.
Oğlum o neydi?
Hazineyi açınca çok para oldu.
Ben C, S I K'ye gelip abi sen her yerde gözükmek zorunda mısın? Ay. Çok yok. O anahtar. Anne. Lan ne yaşıyorum şu an? Lan nereye? Geri mi döneceğim? Geri dön diyor. Dönerim. Aa, geliyor galiba. Dönelim. Hocam. Hocam bu ne? Hocam, hocam, hocam bir kalbim var. Hocam hangi yaratık gelirse öldü. Sen ne yaşıyorum şu an ben? Geri dönmem gerekiyor galiba. Geri mi döneceğim? Oğlum bu ne? Hocam sen nesin ama? Ya bu ne? Halt. Halt denilen kişi öl. Oğlum da S I I K'ye gelmedik ya. Kerim değil mi ya?
Evet ya.
Abi bu ne?
Oğlum donduracağım.
<laughs> Pes.